Ankita Lokhande hakkında on bilinmeyen. Ankita Lokhande'yi Kanal yedinin yeni Hint dizisi Pavitra Rishta Baş Tacım'daki Archana karakteriyle tanıyoruz. Güzel oyuncu hakkında on bilinmeyeni öğrenmeye hazır mısınız? Birinci sırada Ankita Lokhande'nin gerçek adı Tanuja'dır. Evde ailesi ona sevgili Ankita diyor. Ankita Hint yemeklerini çok seviyor. En sevdiği vejetaryen olmayan yemek tereyağlı tavukken ghee, rotis ve dal kızartması ile Bhindi yemeğini de seviyor. Oyuncunun yemeklerini beğendiği, sık sık gittiği restoran ise Mumbai'deki Urban Tadka. Ankita yumuşak romantik şarkılar ve hatta zaman zaman gazel dinlemesini seviyor. Ankita'nın en sevdiği renk barışı simgeleyen beyazdır. Ankita'nın yetenekli bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama küçük hanımın çok iyi bir dansçı ve banyo şarkıcısı olduğunu da çok az kişi biliyor. Banyo şarkıcısı derken banyo ederken şarkı söylemesini çok seviyor. Ankita'nın en sevdiği Bollywood oyuncuları Madhuri Dixit ve Shilpa Shetty. Ankita, Bollywood'un kralı Shah Rukh Khan'ın Yeni Yılınız Kutlu Olsun filminde rol alması için teklif gitmiş ama işler yolunda gitmediği için oyuncu filmde yer alamamış. Güzel oyuncunun setlerde amatör olduğuna dair birçok söylenti var. Söylentilerden bazıları ise gerçek hayatta tokat attığı erkek arkadaşı Sushant Singh Rajput ile gizlice evlendikleri söylentisi. Ankita'nın vücudunun en sevdiği yeri dudakları ve gözleri. Vücudunda beğenmediği yer ise elleri.